Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Red Ball'da nasıl sınırsız can alınır onu size öğreteceğim. Bazı insanlar ya da çocuklar bu oyunu oynarken can kaybederken sinirlenebiliyorlar. İşte ben onlara yararlı bir video yapmak için, yani onları sinirlendirmemek için bu videoyu yaptım. Yani sınırsız can alabiliyorsunuz bu videoda. Şimdi arkadaşlar, benim canım full olduğu için ben canımı düşüreceğim. O yüzden canımı düşürünceye kadar beni bekleyin arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar canımı düşürüp geldim. Şimdi arkadaşlar şimdi canımızı nasıl yükselteceğiz onu göstereceğim ben size. İlk arkadaşlar şuradan ayarlar kısmına girip tarih ve saat yazıyorsunuz. Arkadaşlar ben burada tarihi geri alacaksınız. Ama ben tarihi geri alamam çünkü video geriye dönüyor. Yani kamerada bir sorun oluyor videoda. Siz tarihi geri alıp tamam deyin. Oyunuza tekrar girin. Sonra arkadaşlar yine bu tarih ve saate girip 7 Nisan yapın. Eski haline geri getirin. Sonra oyuna yeniden girin. Size 5 can verecektir arkadaşlar. Ben yapamıyorum çünkü videoda falan bug oluyor. Bir şeyler oluyor arkadaşlar. Şöyle ben oyuna gireyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah size yararlı gelmiştir. Yani sinirlenmemeniz için. O zaman arkadaşlar ben sizi fazla tutmuyorum. Bu arada aşağıdan kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. O zaman görüşürüz.